Herkese merhaba arkadaşlar. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hoş geldiniz. E, bugün sizlere e, taraftar tokenlarla ilgili bir e, video çekeceğim. Yaklaşık bir on beş on altı saat sonra e, Binance, e, Atletico Madrid'i ve Roma'yı ve O G'yi, bu e-spor sanırım O G listeleyecek. Bununla ilgili Twitter'dan ve Telegram'dan o kadar soru aldım ve o kadar soru aldım ki e, bir video çekme ihtiyacı duydum. Hocam düşer mi? Hocam yükselir mi? Hocam alalım mı? Hocam satalım mı? Zaten Chiliz'in yaptığı e, gösteriler hani o kadar milleti galyana getiriyor ki şu an hani herkes bu soru işaretini koymuş. Hatta ben bile e, ir-, irdeliyorum şu an, sorguluyorum. Şimdi bunlarla ilgili biraz grafik analizi yapmaya çalışacağım. Teknik analizi yapmaya çalışacağım. Ama söyleyeyim baştan, hani bu yaptıklarım hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Kendi kararlarınızı kendiniz alın. Kazanırsanız siz kazanıyorsunuz. Kaybederseniz de siz kaybedeceksiniz. Yatırım tavsiyesi değildir bu anlattıklarım. Ben e, grafikleri benzetmeye çalışacağım ve biz buna teknik analiz diyoruz zaten. Ve nasıl şu an e, Chiliz'den Atletico Madrid, Roma ve O G tokenları alıp Binance aktarılır. Bundan ufacık bir bahsedeceğim. Bununla ilgili detaylı bir video çekmiştim zaten. E, şurada. E, o açılsın o arkada. Bununla ilgili zaten detaylı videomuz var ve transferle ilgili de bir detaylı videomuz var. Bunları açıp inceleyebilirsiniz dostlarım. Ee, bir saniye dostlarım. Evet, şu an şurada bakın. Mobilde de kullanımını anlattım. Normal nasıl önceden alınır bunları da anlattım. Bu, bu, bu tarafları arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar konumuza değinecek olursak, e, Chiliz borsasına eğer üye değilseniz aşağıda size avantajlı bir referans linki bırakıyorum. E, buradan üye olmanızı tavsiye ederim. Neden? Ben de zaten bahsettim, hep bahsediyorum. Bütün borsalara ref linkinden üye olurum. Çünkü çoğu zaman ne zaman bir airdrop veya bir kampanya yapacaksa ref üyelerini yapar genelde borsalar ve onlara komisyon indirimi sağlarlar genelde. Bu yüzden aşağıdaki linkten üye olmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar, e, Binance önce Juventus ve P S G'yi e, listeledi. Akabinde şu an üç tane daha e, taraftar token'ı, fan token'ı listeledi. Şimdi böyle bir ortamda Chiliz muazzam bir seviyelere geldi. Bakın e, şöyle çılgınca bir yükseliş yaşadı şu an, hani yani bu çok çılgın bir yükseliş, yani herhangi bir desteği olmayan bir yükseliş. Şimdi ben e, Chiliz'le ilgili yorumlarımı Twitter'dan ve Telegram'dan takip etmenizi tavsiye ederim. Bakın on altı Aralık'ta dedim ki sıfır nokta sıfır on dörtten bir miktar Chiliz aldım dedim. Bakın on beş gün geçmedi daha. yüzde yüz yaptı. Şu an sıfır otuz seviyelerinde. yüzde yüzün de üstünde bir kar getirdi. Ve ben bu seviyeden elimdekilerin yarısını çıkarttım. Şu an benim maliyetim sıfır arkadaşlar. Sonsuza kadar artsa da sonsuza kadar düşse de riskim yok. Beni takip etmiş olsaydınız, hani bunlar yatırım tavsiyesi değil ama eğer bunları yapmış olsaydınız siz de aynı şekilde kar elde edebilirdiniz. Bu benim Twitter'ım. Aldıklarımı sattıklarımı kendi fikrim adına paylaşıyorum. Şimdi O yarısını da düşerse tekrar alacağım. Onu söyleyeyim. Hani karımı realize ettim ama düşük seviyelerden tekrar alacağım. Orta vadede Chiliz'e güvendiğim bir coin şu an. Ama bir destek seviyesi arıyorum bu konuda. Şimdi arkadaşlar ilk baş Juventus'ta başlayalım. Şimdi Juventus, şurada grafiğini açalım. Şimdi arkadaşlar on dört Aralık'ta Binance Launch Pool'a geldi. Bakın. Binance Launch Pool'un anlamına bakalım beraber. Şimdi şu seviyelerde eğer Juventus'unuz varsa siz zaten zengin olmuşsunuzdur. Çünkü e, Binance'ın haberi gelir gelmez, şöyle göstereyim şu an, bu grafiğin küçük olduğuna bakmayın. E, çok çılgın bir yükseliş yaşadı. Bak şu hacmi görüyor musunuz? Binance Launch Pool dedi. Bu da listeleyeceğinin öngörüsüdür. Buradan sonra Juventus fırladı. Şimdi A T M'ye bakalım arkadaşlar. Atletico Madrid'de. O da aynı şekilde e, şu seviyeden arkadaşlar Binance'ın list haberini duyduktan sonra e, çılgın bir yükseliş yaşadı şu seviyelerde. E, şu anda da o seviyelerin, Atletico Madrid için konuşuyoruz, çok daha üstünde, neredeyse bakalım iki buçuk katı üstünde. Yani Launchpool'dan önce bu coinleri tutuyorsanız zaten çok şanslısınızdır demektir. Şu ana kadar olan tablo bu. Şimdi bizim bakmamız olan, bakmamız gereken şu. Listelendikten sonra ne olacak? Çünkü bunu merak ediyor herkes. Hani Launchpool'da zaten pump yedi çılgın gibi. Listelendikten sonra ne olacak? Bu soru işareti. Şimdi şurada bakıyoruz arkadaşlar. Şu Binance'da listelendikten sonraki hali. Şimdi Binance'da listelendikten sonra Juventus e, açılış fiyatları on dört dolarken otuz altı dolarları, hatta kırk dolarları gördü. Yani şurada fitilde kırk iki doları gördü. Biz buna tokatlama diyoruz arkadaşlar. Tokattan attıktan sonra bak bir tokat yaşadı, ikinci tokat yaşadı ve sonra çok ciddi düşmeye başladı. Yani Launchpool e, haberinden düşük seviyelere geldi. Bak şu an on beş dolar. O zamandan ne kadardı? Yaklaşık on beş dolardı. Launchpool haberine, yani Binance'ın ilk listelendiği haline yavaş yavaş döndü diyebiliriz şu an için. E, ve şu an nötr bir grafik sergiliyor aşağıdan da baktığımız zaman. Şimdi birçok arkadaş şunu soruyor. Hocam ben şu an Chiliz alıp Binance'a geçirip girişte de satayım mı? Fiyat yükselir mi? Bak emin ol fiyatın yükselip düşeceğini ben kesin bilseydim bütün varımı yoğumu satar girerdim bu işe ama bilmiyorum. Hani ama çok soruyorsunuz. Ben de bunu anlatıyorum. Yani A T M'yi, Atletico Madrid'i alıp buraya attığınız zaman böyle bir grafik izleyebilir. Veya daha da yüksek bir grafik de izleyebilir. Daha da düşebilir direkt. Mesela bugün ee, şuradan bakalım. Hangi coin'di? Binance'ın listelendiği ve çılgınca herkesi çok üzen bir coin vardı. O coin'in grafiğine az sonra bakalım. E, Reef. Evet, Reef hatırladım. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen. Hani bu çok önemli şey. Çünkü biz niye teknik analiz önceleri Binance'da Reef. Başkalarına bakarız ki bakın. Yani şunu tabii günlük olduğu için e, beş dakikaya düşelim. Daha net görelim.
on beş dakikaya düşürelim. Ha, şurayı yükseltmemiz lazım biraz. Tam hatamı anladım. Şimdi arkadaşlar Reef'e bakalım. Şimdi Reef arkadaşlar listelendikten sonra çılgınlar gibi yükseldi. Yani korkunç derecede yükseldi. Ee, ve sonrasında çakıldı. Ve birçok arkadaş bu bölgeden alıp, hani Telegram'da gördüm, üzüldüm. Ya bu bölge kumardır arkadaşlar. Yani şu bölgede yakalayabilirseniz şanslısınızdır. Sonrası kumardır. Tokat atılır bak, şu tokat seviyesi artık. Tokatlanıyorsun buradan sonra. Hani buna dikkat etmeniz lazım. Bu bir risktir. Çok ciddi paralar kaybediyorsunuz. Çok ciddi paralarla girmeyin bu işe. Kaybederseniz üzüleceğiniz paralarla girmeyin. Çünkü burada kaybedebilirsiniz dostlarım. Burada hani artık kaybedebileceğiniz bölge, dikkatli olun derim. Ee, yani Reef böyle bir grafik izledi. Juventus benzeri bir grafik işlemiş. A T M benzeri bir grafik işler mi bilmiyorum tam olarak. Ama yorum yapmaya çalışıyorum. Hani ben bile soru işaretindeyim şu an. Hani gerçekten şu an bu hareketi alıp yapsam mı? Hani e, şu an geçirmedim, onu söyleyeyim. Ben ne yaptığımı soruyorlar. Ben şu an bunu yapmadım arkadaşlar. Şu an bu işe girişmedim. Hala değerlendirme aşamasındayım. Ee, ön, yani bununla ilgili şu, bu soru işareti benim için. Hani e, şeye bakalım arkadaşlar. Sonrasında Juventus. Şimdi şu Juventus'u açalım arkadaşlar. Bakın. Şu pump haberimiz arkadaşlar. Launch pool'u duyduk. Sonrasında şu az önceki tokat hareketi gördüğümüz. Şimdi tokattan sonra çok ciddi düştü Chiliz karşısında ama dikkat edin. Chiliz dolar, do, dolar karşısında iki kat değerlendirdiği için şu an dolar karşısında şu mertebesinde. Şu an biz bunu Chiliz e, karşısında izliyoruz. Yani şu seviyelerde Chiliz karşısında e, epey düştü. Ama tabii doların değeri çok arttığı için kendi değerini korudu. on beş dolar mertebesini korudu. Eğer Chiliz düşmüş olsaydı şu an çok ciddi zarar ettirirdi. Hani birçok arkadaş burada zarar etti. Ben şunu tavsiye ediyorum herkese. Lütfen videoyu dikkatli izleyin. Arkadaşlar stop kullanın. Yani aldığınız seviye kaç? Örnek veriyorum. Şu an kaç? İşte dokuz yüz otuz altı e, Chiliz değeri. E, buna arkadaşlar stop kullanın. Ne kadar altına? yüzde on altına kullanın. yüzde on yani doksan iki desen sekiz yüz ellilere falan stopunu koyarsın, tamam mı? E şimdi Chiliz'de bakın stop koymak yok. Nasıl koyacağım diye soruyorlar. Arkadaşlar bir sürü Binance'da da var alarm, Top Trader gibi bir sürü mobil uygulama var. Onları indirin. Alarm kurun. O seviyeyi ama gece üçte olsa o alarmı dikkat etmeniz lazım. Yani interneti açık bırakıp takip etmeniz lazım. O seviyeyi gördüğü zaman arkadaşlar satışınızı yapabilirsiniz eğer istiyorsanız. Sonrasında tekrar artabilir. Bizim burada amacımız ne? Zararımızı kısmak. Stop limit kullanırsanız arkadaşlar en fazla yüzde on zarar edersiniz. Çünkü yüzde elli düştüğü bir ortamda çok canınız yanabilir. Hani dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Şu an bir FOMO var burada. Daha da yükselebilir çünkü bütün dünya şu an ilgisini buna yükseltmiş ama e, elinizde de kalabilir token. Tokatlayabilir de. Ben o yüzden de biraz video çekmek istiyorum. Hani e, şu an Acemi yatırımcıysanız özellikle uzak durmanızı tavsiye ederim. Hani biraz daha bilinçliyseniz, tecrübeniz varsa dediğim gibi stoplu olarak hareket edebilirsiniz. Hani zaten elinde A T M varsa, hani şunu soruyorlar, hocam var elimde, geçireyim mi Binance'a? Binance'a geçirmeni tavsiye ederim. Neden? Yani şu an bu tokatı Binance'da atma şansın daha yüksek çünkü. Ee, şu bahsettiğimiz tokatı Binance'da atman daha yüksek. Chiliz'de bu kadar dalgalanma olmayabilir. Ama şunu soruyorlar, burada fiyat artarsa Chiliz'de de artar. Ama burada anlık artışları Chiliz yansıtmayabilir. Ama yüzde iki yüzde üç fark olabilir ama eninde sonunda fiyatlar dengelenecektir. Biz buna arbitraj diyoruz zaten. Ee, yani genel olarak arkadaşlar bu şekilde. Benim yorumum bu şekilde. Hani, e, tehlikeli işler bunlar. Ben kumar sevmem. Ben yüksek risk sevmem. Ama alıp stoplu olarak denenebilir. Hani ama tutup da hocam ya tavsiyene uydum aldım demeyin. İşte yarı yarıya zarar ettim hiç demeyin. Bir kere ben böyle bir tavsiye vermiyorum. Hani onu söyleyeyim önce. E, bu tamamen size kalmış, e, bir karar. Şimdi ben bahsettim daha önce Galatasaray ve Barcelona almıştım ama bu aldığım seviyelerin çok net bir şekilde iki katına çıktı. Ben bunları da Twitter'da paylaştım. Yani alım seviyeleri çok önemli dostlar. Alçaktan alalım ki sonra canımız yanmasın, üzülmeyelim. Ama hani bir Chiliz, Chiliz'in grafiğini gördük az önce. Ne kadar sürdürülebilir bu? Gerçekten bilmiyorum. Yani elbet bir, bir düzeltme yiyebilir. Ama mesela en sonki Bitcoin videomda da dedim ki yirmi üç bin dolarlardan ben dedim ki düzeltme olabilir. Ee, ben düzeltme bekliyorum dedim. Ama daha da artabilir. Hani bir Bitcoin çılgınca bir hareket yapabilir. yirmi üç binden almam ama yirmi altı binde bir destek seviyesi oluşmuştur. yirmi altı binden alırım dedim. Hani benim için trend çok önemli. Ee, ve Chiliz'de arkadaşlar hani trendle ilgili biraz sıkıntıları var şu an. Hani az önce bir daha açalım şu Chiliz'in grafiğini. Ya ben buna bu arada Chiliz diyorum da arkadaşlar, yani e, eğer okunuşu başka bir şeyse lütfen bu konuda beni uyarırsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar Chiliz U S D T'ye bakıyoruz şöyle. E, şurada bakın şöyle bir destek açalım. Çok güzel bir e, trendimiz var imiş. Şöyle gösterelim. Evet. Trendimiz çok güzel bir trendimiz var imiş. Burada trend kırılmış ve şurada bir retest diyor tekrar. Şimdi tekrar bunun üstüne atlarsa altına bir direnç koyup takip edilebilir. Güzel şeyler yakalayabilir. Hani e, evet. Şöyle baktığımız zaman şu an güzel gözüküyor grafik olarak. Yani bir trend var işin içinde ama bir e, bir kırılma yaşanmış. E, kırılma yaşanmış arkadaşlar. Yani genel olarak arkadaşlar yorumlarım bu şekilde. Hani e, takip etmeniz çok önemli. Hani hata anlık bu şekilde ha-, takip etmeniz lazım bu işleri. Şimdi nasıl aktarabileceğinizi bahsedeyim. Şimdi burada aldınız ya arkadaşlar, varlığa geliyorsunuz, cüzdana tıklıyorsunuz. Mesela A T M'yi konuşalım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. İşte burada geldin A T M, çekme. Bakın burada hata yapmayın, sonra paranız puf olur. Burada da geleceksiniz arkadaşlar. Cüzdan, cüzdan özeti.
Ya da spot cüzdan fark etmez. Spot'a tıklayacağız şimdi. Şurada da yatırmaya tıkladım. Para birimi diyor. A T M dedim. Atletico Madrid. Her şey itibari para değil gerçi. Bir saniye. Kripto diyelim şuna. A T M. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi buralar çok önemli. Hani dikkat edin. Şimdi bakın burada Binance Smart Chain ağı kullanıyor. B E P yirmi. İki ağında aynı olması lazım. Bak B S C, B E P yirmi. Bunu geleceksin kopyalayacaksın. Burada geleceksin çekme kısmında yapıştıracaksın. Bak B S C, Binance Smart Chain, Chiliz Chain değil, Binance Smart Chain'de göndereceksiniz. Herhangi bir komisyon ücreti almıyor zaten. Benim size tavsiyem önce bir miktar yollayın. on dolarlık. Sıkıntı olmazsa geri kalanını yollayabilirsiniz. Dediğim gibi eğer Chiliz borsasına üye değilseniz arkadaşlar hem bana destek olmanız hem de kendi avantajınız için aşağıdaki referans linkinden üye olabilirsiniz. Hani ben sizler için hemen hemen her gün bir video atmaya çalışıyorum. Bu aralar günde iki video çıkarttım. E, dostlarım sizden ricam YouTube kanalımı beğenip abone olmanız, videoyu beğenip kanala abone olmanız, bildirimleri açmanızı tavsiye ederim size. Bakın bir tavsiyede de bulundum. Arkadaşlar bu bizim Telegram grubumuz. Son bir ay içinde e, altmış dolardan fazla para kazandık yatırımsız bir şekilde. Size tavsiyem e, burayı takip etmeniz. Bakın bu airdrop kanalımız, bu da Telegram grubumuz. Aklınıza takılan her şeyi de buraya sorabilirsiniz. Videoyu daha fazla uzatmamak adına bitiriyorum. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır dediklerim. Anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir zaman stopsuz işlem yapmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.